Şimdi kameramızı kadınların kurduğu bir pazara götürüyoruz. El emeğim, kendi işim sloganıyla yola çıkan dört yüz elli kadın İstanbul Başakşehir'de tezgah açtı. Başakşehirli kadınlar kendi işinin patronu olma yolunda ilk adımı attı.
El emeği, göz nuru el işlerimizi yapıp böyle sergiliyoruz, satıyoruz.
Daha önce satıyor muydunuz hiç?
Evde arkadaşlara, eşe, dosta öyle satıyorduk.
Artık yalnızca komşuları için üretmiyorlar. Kadınların el emeği, göz nuru eserleri pazara çıktı.
Satış evde yapıyordum, satıyordum ben.
Ama artık pazardasınız.
İnşallah hayırlısı. Pazarda olacağım.
İnşallah yapılan tüm arkadaşlarımızın emekleri değerlenir burada. Çünkü çok emek var.
Hanımeli Başak Kadın Girişimcilik Projesi bir ilke imza attı. Yüzlerce kadın ev ekonomisine katkı için pazarcı oldu. Pazarın açılışını Başkan Mevlüt Uysal yaptı.
Bu aynı zamanda sadece bir kazanç kapısı değil. Bayanları evde patron yapıyor bir nevi.
Takmış takıştırmışsınız.
Evet, reklam yapıyorum ürünlerime.
Pazarcı oldunuz yani.
E azıcık öğrenmek lazım bu işi. Evde yetimlerim var. Bir liraya, bir buçuk liraya, iki liraya.
Zatiye Ünlem aldığı mikrokrediyle tezgahını doldurdu. Aralarında mikrokredi almayanlar da vardı.
Siz de pazara tencereyle geldiniz.
Evet.
Ne pişirdiniz?
Sarma, içli köfte, gözleme.
on senedir yapıyorum içli köfte, mantı, baklava.
on senedir yapıp satıyor musunuz?
Evet, yapıp satıyorum.
Geçen hafta bütün bunları yapmak için gece bire kadar falan hep makine başındaydım. Devam edeceğim inşallah.
Bir yanda gözlemeler pişiyor, diğer yanda oyalar yapılıyor. El emeğim kendi işim sloganıyla yola çıkan dört yüz elli kadın bugün Başak Pazar'da ilk kez tezgah açtı. Pazara kadınların ilgisi yoğundu.
Güzel. Antalya'da da var buna benzer bir pazar. Tabii bu kadar büyük değil ama merak ettim. Sırf görmek için geldim.
Hepsi el emeği, göz nuru. Kadın.
O yüzden geldim. Kadın kadını tutmak zorunda.
Alıyoruz yavaş yavaş, almaya başladık. Süs eşyası aldık şimdilik. Biraz sonra karnımızı doyururuz.
Evet, Başak Pazar'da bu projeden yararlanan minikler de var. Siz neler satıyorsunuz?
Vallahi abla kolye falan satıyoruz.
Nereden buldunuz bunları?
Ee, bazılarını annem falan yapıyor.
Yalnızca sıradan el sanatları yok bu pazarda. Burada çivilerin ve tellerin sanat eserine dönüştüğünü de görebilirsiniz. Şu anda yaptığınız el sanatının adı nedir?
Filografi sanatı oluyor bunun ismi. Çivi ve tellerle yapılan bir sanat.
Kimi çocuklarına daha iyi bir gelecek hazırlamak, kimi ev ekonomisine katkıda bulunmak için burada. Türkiye'nin en büyük kadın pazarında iddialı olanlar da var.
Eşim ticaretle uğraşıyor ama ben onun üstüne geçeceğimi garantisini veriyorum.
İstanbul'un fethinin beş yüz elli dokuzuncu yıl